Agromec motorlu tırpanımızın karbüratör değişimini göstereceğiz. Jiklemiz aşağı konumda olup parmağımızı alt tarafta damağı eteklediğimiz zaman hemen çıkar. Şurada bulunan iki adet vidamızı söküyoruz. Evet. Karbüratörümüzü ayıracağımız zaman hortumları söküyoruz. Gaz telini çıkartacağımız zaman şurada gördüğünüz pistonu ileri doğru etekleyince kendisi otomatik olarak çıkar. Gaz telini de ayırdığımız zaman karbüratör elimizde. Yeni karbüratörü takarken aynı söktüğümüz şekilde yerine takıyoruz. Normal taktıktan sonra sıkıştırmıyoruz ayar yapmamız için. Gaz telinin ucunu takacağımız zaman takma yerinde bir tarafı geniştir, bir tarafı dardır. Şu şekilde çevirdiğimiz zaman gaz telini yerine oturttuktan sonra gazı verip bıraktığımız zaman kendi yerine oturur. Gaz telini yerine taktıktan sonra gaz telimizi ayar yapmamız lazım. Gaz telini şu şekilde eğimli giden yaparsak önemli olan boşluklu ayarlamamız lazım. Şurada hafif bir boşluk olması lazım. Gergin kalırsa e, karbüratör ayarı yaparken sorun yaşayabiliriz. Ayarımızı yaptıktan sonra kontrol somununu sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra hava filtre kapağını söktüğümüz gibi tekrardan yerine takıyoruz. Karbüratör önündeki contayı takmayı unutmayalım. Yerine takarken kabloları dikkate alalım. Ondan sonra filtremizi oturttururken tırnakları yerine oturtturalım. Oturtturduktan sonra cıvatalarımızı sıkabiliriz. Normal sıktıktan sonra hafif kontrol edelim. Aşırı sıkmamaya özen gösterelim. Ondan sonra hava filtre kapağımızı takmadan önce şu gördüğünüz iki tırnağın üst taraftaki yuvaya oturduğundan emin olun. Ve etekleyerek yerine oturtturun.